Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle yeni bir çalışma başlatıyoruz. Yılancık taşının özelliklerini, kullanım yerlerini, amaçları gibi tüm merak edilenleri animasyon tarzında sizlere anlatacağım. Siz de merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. 1. Yılancık taşı nedir? Nereden getiriliyor? Üst kısmı sarı, beyaz, mavi, kahverengi renkleri içeren, alt kısmı genellikle beyaz renk ve spiral şeklinde olan taşlardır. Eski çağlardan beri şifa aracı olarak kullanılan, migren ve sinüzit başta olmak üzere birçok ağrılı hastalığa Allah'ın izniyle şifa aracı olan taşlardır. Sadece şifa amaçlı değil, süs eşyası olarak da kullanılırlar. Taş olarak adlandırılması, fosilimsi taşa benzemesi nedeniyledir. Üzerinde taşıyan kişilere nazar, büyü etki etmemekte olduğu ve bereket kattığı söylenmektedir. Türkiye'de bulunmuyor, Mekke ve Hindistan'dan getiriliyor bu taşlar.